Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün Pet Pod açacağız.
Evet, hepsini ben biriktirdim ama o açıyor.
21 tane Pet Pod'um var.
1. 22 olacak.
22 tane Pet Pod'um var. Değil mi?
Evet.
Hadi aç artık.
Hadi tamam, o zaman başlıyor muyuz?
Evet.
Bundan başlayalım mı bu elmaslık?
Tamam.
Hoppa. Açıyorum. Ne çıkar sizce?
Bunlar ne çıkıyordu ki?
Köpek. <laughs>
Nadir.
Dur bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika.
Hayır değerlerini yorumlayalım.
Bir dakika.
Nadir mi ne, mesela?
Bir dakika dur.
Belki efsane çıkacak.
Yani belki.
Bir dakika bir dur. Buradan bence gergedan çıkacak.
Tamam da o değil ki.
Aynısı değil ki.
O değil.
O değil.
Değil. Şu daha şey.
Bak bu.
Bence bundan şey fil çıkacak.
Rakun. Fil mi?
Evet.
Bence de fil.
Bence tek boynuzlu at.
Bence baykuş.
Hadi tek boynuzlu at. Hadi.
Hadi baykuş, baykuş.
Tek boynuzlu at. Tek boynuzlu at.
Sultan papağanı. Sultan papağanı.
Hadi.
Yeah!
Rakun. İlk başta rakun demiştim. Neyse.
Ya bence şeyi aç aşağıdakilerden.
Yo, biz şöyle sırayla gideceğiz.
İsrail.
Tamam. Tuhaf dost yuvası. Bunun içinden
Ne çıkıyor?
Bence karibu çıkacak.
Evet, karibu çıkıyor çünkü bundan. Ya da bozayı. Bozayı da çıkabilir belki.
Aç artık.
Hadi aç.
açıyorum. Açtım. Koyun.
Koyun çıktı. Koyun.
Ama renkli koyun. Çok güzel. Şahane.
O renkli mi?
Renkli değil.
Renkliydi. Peki tamam renkli değil tamam.
Değil. Renkli koyun bitti.
Şeker tek boynuz.
Tek boynuzlu at, tamam mı? Tek boynuzlu at. Tek
Evet, tek
Yo fil.
boynuzlu at.
boynuzlu at.
İstiyorum tek boynuzlu at.
Fil.
Tek boynuzlu at.
Fil.
Allah'ım lütfen tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at. Tek boynuzlu at.
Fil.
İnek.
İnek.
Sıra dışı.
Vay be.
Sıra dışı yaşasın.
Vay be. İnek.
Hızlı dost yuvası.
Bugün bundan
Bir dakika.
Hızlı dost yuvasından ne çıkıyor?
efsanevi çıkmazsa.
Kara panter, kara panter, kara
Gergedan.
Kara panter.
panter, kara panter.
Karibu.
Gergedan.
Geyik serçe.
Serçe.
Evet, serçe. Tuhaf dost yuvası tekrar.
Şu pet potları ama birlikte açalım, tamam mı?
Tamam, onları birlikte açalım. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Sizce bu şeyin içinden ne çıkacak?
Bozayı.
Ne çıkacak?
Ne oluyor Melis?
Karibo. Karibo.
Garibu. Keseli. O keseli sıçan.
Yaygın. Ama o şey değil ki. Peki şimdi uzaylı dost yuvası.
Uzaylı dostum. Ama birlikte açalım.
Blob yani. Blob çıkacak.
Melis, Melis gel.
Kromatik blob, tamam mı?
Gel Melis gel.
Kromatik blob. Melis gel. Kromatik blob.
Melis gelir misin? Melis.
Kromatik blob. Hadi kromatik blob, tamam mı?
Tamam.
Kromatik blob. Kromatik, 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 kromatik.
Bir. Hadi kromatik.
Sarı çıktı.
Sarı çıktı. Dur be.
Sarı değil mi? Sarı.
Evet, sarı.
Sarı çıktı.
Artık binek yapabiliyoruz.
Bir tane daha minik. Hiç krom uzaylı yok.
Hadi. Hadi. Çok değerli çünkü.
Shiny dost yuvası.
Hadi.
Bir tane var sadece.
Evet.
Shiny dost yuvasından ne çıkacak sizce? Kara panter, kara panter, kara...
Kara panter. Hadi. Kara panter.
Aa değil ki bu kara panter.
Neydi?
Bu şey. Tamam tek boynuzlu at, tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at. Tek boynuzlu at.
Lütfen. Ama baykuş.
Baykuş. Benim dediğim çıkmıştı.
Tuhaf dost yuvası. Ne çıkacak?
Karibu.
Karibu, tamam.
Karibu.
Keseli sıçan.
Şahane dost yuvası. Hadi kara panter, kara panter, kara panter.
Hadi kara panter lütfen.
Kara panter.
Kara panter.
Rakun.
Kara panter.
Kara yok. Tek boynuzlu at ya.
Kara Beyaz tavşan. Ne alaka?
Süper dost yuvası. 2019 çıkan.
Gel artık bunu da aç. Melis.
Wow, tam bir sıra boyunca hep değerli geliyor.
Evet.
Tamam. Şimdi
Belki de değerli çıkmayacak. Boto.
bakımlı köpek.
Boto.
Gotik kedi.
Bakımlı köpek.
Gotik kedi.
Bakımlı köpek.
Gotik kedi.
Bakımlı köpek.
<gasps> Gotik kedi. <laughs> Gotik kedi.
Gotik kedi çıktı. Yes. Yes. Yes.
Binek yapalım mı? Binek yapalım mı?
Hayır. Zaten hayır.
Peki.
Bineği pek değerli.
Bak nasıl tutturdum ama ben.
Daha 3 tane var.
<laughs> Yine gotik kedi çıksın.
Bakımlı köpek. Bakımlı köpek.
Bakımlı köpek.
Bakımlı köpek. Bakımlı köpek. Bakımlı köpek.
Bakımlı köpek.
Bakımlı. Ya karga.
Karga. <laughs> Uzaylı dost yuvası. Krom, krom, krom uzaylı blob.
Krom, krom, krom lütfen krom uzaylı.
Krom uzaylı blob. Hadi beraber. 3.
Aa dur dur şey.
Hayır hayır. Hadi. Krom uzaylı. Hadi krom uzaylı.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Hadi lütfen. Ya yeşil çıktı ya.
Yeşil çıktı. Tamam, şimdi 2019 çıkan. Tekrar gotik ya da bakımlı.
Bence bakımlı köpek.
Gotik bakımlı.
Bakımlı, bakımlı köpek.
Gotik, gotik kedi. Gotik kedi. Gotik kedi.
Bakımlı köpek.
Gotik kedi.
Bakımlı köpek.
Dalmaçyalı.
Damaçalı.
Dalmaçyalı. Tamam, gotik kedi, gotik kedi, gotik kedi, gotik kedi.
Bakımlı köpek, bakımlı köpek.
Hadi binek yapmak istiyorum gotik kediyi.
Bakımlı köpek.
Gotik.
Bakımlı.
Çamurcun.
Ya ne <laughs> alaka ya?
Son birkaç tane kaldı. Şahane dost yuvası.
Tamam. Hadi.
Dur sesini alayım da.
Ya ne gerek var?
Ne bileyim. Şimdi ne yapıyoruz? Şahane dost yuvası.
Tek boynuz.
Tek boynuzlu at. Tek boynuzlu at. Hadi beraber basalım.
Hadi lütfen.
Beraber basalım. Hoppa. Aa, manda çıktı.
Manda çıktı. Bir tane uzaylı dost yuvasını bıraksana.
Tamam bırakırım. Hadi sen aç.
Bir şey çıkmayacak.
Mor uzaylı blob çıktı. Tamam.
2 tane kalsın.
İki tane kalsın. Tamam. Şahane dost yuvası. Hadi tek boynuzlu at.
Hadi lütfen.
<laughs>
Ya bundan bizde yüzlerce var.
Hadi tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at lütfen.
Tek boynuzlu at. Kirpi.
<laughs>
Tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at. Tek boyn... Manda. Tatlı dost yuvası.
Bundan bir şey çıkmaz ki.
Kırışık köpeği sıra dışı.
Tamam.
Bakalım 133 tane petim var.
3 tane petimiz var.
Ya yaygına bakar mısınız?
Bayağı oldu. 43 tane var.
Sonra gotik kedi.
2 tane.
Binek yapabiliyorum.
Bakımlı köpeğimiz de var.
Tavuk.
Ya <laughs> tavuk. Çok tatlışlar.
Karibu.
Garip.
Çekiliş işi.
Ama değil. <laughs>
Ay babçu tavşan.
Evet. Aleyna bize vermişti oradan ona.
Kalpler, kalpler, kalpler.
Kalpleri yolluyoruz. Hayır.
Aa, onu şey koyacağım.
Hayır, binek yapma.
Binek yapmak istiyorum.
Hayır, ben istemiyorum ama.
Ben istiyorum ama ben istiyorum.
Hayır. Ama ben istemiyorum.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar bitti.
Dur be, dur be, dur be.
Hayır yapma.
Dur be.
Teşekkürler. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Herkese bay bay.
Herkese bay bay. Bunun ikinci partı da gelir çünkü bunların hepsini de ben yapacağım.
Ama hep şey değerli değil ama neyse olsun.
Bir şey olmaz. Ben şurada yeni şey pet yuvası gelmiştir, onu alırım.
Almazsın. Hadi bay bay.
Alırım.
Bay bay.
Bay bay.